Yemez be kardeşim, nedir bunun önüne dur deyin. Dur deyin artık.
Edirne'de esnaf pahalılıktan dolayı satamamaktan, vatandaş ise pahalılıktan dolayı alışveriş yapamamaktan şikayetçi oldu. Pazardan pahalılıktan dolayı alışveriş yapamadığını dile getiren bir vatandaş, "Yiyemiyoruz, kardeşim bunun önüne dur deyin. Dur deyin artık, zor geçiniyorum, nasıl geçineyim, nedir bu pahalılık böyle?" dedi.
Yemez be kardeşim, nedir bunun önüne dur deyin. Dur deyin artık. Zor geçineyim ki nasıl geçineyim? Zor geçineyim.
Pazarlık alamıyorsun.
Evet. Nedir bu pahalılık bile?
Hepsi geçecek.
Ne bileyim artık bunu. Zor. Hiç inanamayım ben buna. İnan ki inanamayım.
Değişecek, değişecek, siz merak etmeyin.
Ne bileyim ben kardeşim, inşallah.
Siz inanın, inanın.
İnşallah.
Çalışacağız bunlardan.
Çalışırız ama yetişemeyiz, eremeyiz.
Alışverişler.
Abi yüksek ve her şey yüksek vallahi. İnan bir lira iki lira ticaretle çalışıyor.
Biliyorum. Kazanmıyorsun biliyorum.
Hani bunun on lirası harcının iki lirası bize ait.
Allah kolaylık versin.
Ne yapıyoruz sonra unlar pahalı.
Evet.
Tabii her hafta her hafta otuz otuz beş lira düşürseler biz de hep aynı hesaptan satıyoruz.
Satışlar da durdu.
Biz de on lira on lira zam yapıyoruz iki haftada bir, üç haftada bir.
Şimdi siz ikinci el ayakkabı satıyorsunuz. O bile durdu.
Durdu. Durdu. Allah yardımcımız olsun. Ne diyeyim? Allah'a bıraktık işte.
Neden, neden durdu biliyor musun abi? Bak emekliye para vermiyorlar.
Vermiyor.
Çiftçiye para vermiyorlar. İşçiye para vermiyorlar. Yani senin müşterilere para vermedikleri için onlar da gelemiyor.
Gelemiyoruz. Sayın Başkanım. Başka bir şey demiyorum.